Anlatan İstiklal
İstiklal Marşı'nın kabulünün doksan dokuzuncu yıl dönümü ve Mehmet Akif Ersoy'u anma etkinlikleri Yarımca Anadolu Lisesi öğrencileri tarafından hazırlanan anlamlı programla Körfez'de kutlandı.
Meclisi tarafından milli marşımız olarak kabul edilmiştir.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan program hazırlanan tiyatro gösterisi, şiir ve türkü dinletisiyle devam etti.
Yer yer eninler çağlayıp durdu.
İstiklal Marşı'nın kabulünü ve İstiklal şairi Mehmet Akif Ersoy'u anlatan tiyatro gösterisi protokol üyeleri ile salonda bulunan misafirlerden tam not aldı.
Millete tekrar böyle bir marş yazmayı nasip etmesin.
Hazırlanan gösterilerin bitmesinin ardından Körfez İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından düzenlenen okullar arası kompozisyon, şiir, resim yarışmalarında dereceye giren öğrencilere plaketleri Körfez Kaymakamı Gürsoy Osman Bilgin, Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt, Körfez Cumhuriyet Başsavcısı Burak Olgun ve Garnizon Komutanı Yüzbaşı Gökhan Güllüoğlu tarafından takdim edildi.
Ragip dedi ona. Bu isim annesinin ve tanıdıkları dilinde.